Herkese iyi günler. Evet, birkaç gün önce Twitter'dan da paylaşmıştım bu sabah. Birkaç gün önce Standard Poor's Türkiye'nin kredi notunu düşürdü. Fakat medyada bu çok küçük yer aldı. Bu konunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii Türkiye'nin her konuda kredi notu düşmedi. Uzun vadeli döviz cinsinden Türkiye'nin kredi notu B+, B artı olarak kaldı. Ancak Türkiye'nin yerel para cinsinden Türkiye'nin notu, kredi notu BB eksiden bir aşağıya B artıya düşürüldü. Türkiye'nin hala kredi notu görünümü negatif, yani kötüye doğru gidiyor gözüküyor. Bu hiç iyi bir şey değil. Yani bundan bir aşama sonrası Türkiye tabii ki Rusya'nın durumuna düşebilir, junk bond durumuna düşebilir. Bu aslında bütün Türkiye ekonomisini etkiler. Gerek dışarıda borçlanmamız, kamu kuruluşlarının yahut da özel sektörün borçlanması çok zor hale gelir. Gerekse bunun bir yansıması olarak da içeride finans sistemi çok ciddi sıkıntılar içine girebilir. Şimdi Türkiye'nin bu olumsuz görüntüsünü Standard & Poor's şöyle yorumluyor. Bir, enflasyon yükseliyor diyor. Ve bu enflasyonun yükselmesinin de temel etmenini küresel etmenlere bağlıyor ama küresel etmenleri rağmen Türkiye daha fazla bunu hissediyor diyor. Küresel etmenler arasında artan gıda ve enerji fiyatlarını sayıyor. Bu Türkiye'nin enflasyonunu çok olumsuz etkiliyor diyor. İkincisi de Rusya-Ukrayna savaşı Türkiye'yi diğer ülkelerden daha fazla etkiliyor diyor. Demek ki Türkiye enflasyon açısından bu iki etmenden de çok daha fazla etkileniyor. Ve beraberinde bir konunun altını çiziyor. İşte bugünkü konumuz da o, kur korumalı mevduat çok büyük bir risk oluşturuyor diyor. Yani hükümet kur korumalı mevduat giderek büyüyor, giderek büyüyor, giderek büyüyor, çok iyi, çok büyük destek buluyor demesine rağmen Batı, ekonomistler, uzmanlar bu kur korumalı mevduatın aslında tam aksine çok önemli bir risk oluşturduğunu ve giderek bu saatli bombanın büyüdüğünü, zamanın yaklaştığını, rakam büyüdükçe etkisinin de çok daha fazla olacağını, hasarının da çok fazla olacağını altını çiziyorlar. Şimdi Standard & Poor's bir iyiye gitmek istiyorsanız diyor, birkaç nokta sayıyor. Onları hemen söyleyeyim. Bir de bir durum değerlendirmesi var. Onu da söyleyeyim. Arkasından kur korumalı mevduata geçmek istiyorum. Bu özellikle önemli. Bir simülasyonu sizinle paylaşacağımı Twitter'da söyledim. YouTube üzerinden simülasyonu farklı senaryolarda kur korumalı mevduat nasıl bir hasar getiriyor, nasıl bir büyük adaletsizlik doğuruyor onu anlatacağım ama Türk ekonomisinin pozitife gitmesi için Standard & Poor's diyor ki bir ve en önemlisi döviz rezervlerini güçlendir diyor. Türkiye'nin döviz rezervleri çok zayıf. Net döviz rezervimiz halen negatif. İşte 45 milyar dolar civarında, artı eksi 50'ye gittiği oluyor. 40 40'a doğru yaklaştığı oluyor ama bu civarda Türkiye'nin 45-50 milyar dolar civarında bir eksi net döviz rezervi var. Yani döviz rezervi açığı var. Bir miktar bu güçlenmişti kur korumalı mevduatın gelmesiyle birlikte. Fakat son zamanlarda yine bir savaştan sonra kur korumalı mevduat, savaştan sonra döviz rezervlerinde bir miktar azalma var. İkincisi ve önemlisi kamu maliyesini toparla diyor. Biliyorsunuz bizde kamu maliyesi diye bir şey kalmadı. Darmadağın bir kamu disiplini var. Üçüncüsü para politikasını devreye sok diyor. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de para politikası yok. Türkiye'de faizi yükseltirsen enflasyon yükselir diye bir inanç var. İşte geldiğimiz noktanın da bu olduğunu biliyorsunuz. Bu konularda ilerleme yapman gerekir enflasyonun önüne alabilmen için diyor. Ve her üç konunun da altını çiziyor ki bu konular Türkiye'de kötüye gidiyor. Türkiye ekonomisinin bu yıl bir negatif büyümesini veya bir ekonomik daralmasını Standard & Poor's beklemiyor. %2,4 kadar içinde bulunduğumuz yıl bir büyüme olacak diyor. Gelecek yılda bu 2,9 olacak diyor ama Türkiye'nin %1'e yakın bir nüfus artış hızının olduğunu düşünürsek yani bu pek de parlak bir büyüme hızı değil. Türkiye'nin yani arzu eder ki %7-8 büyüsün ama hiç olmazsa %5-6 büyümüyorsa Türkiye iyi bir ekonomik performans sergilemiyor demektir. Şimdi gelelim bu kur korumalı mevduat denen ucubenin Türkiye için bu kadar zarar verebilecek bir enstrümanın açıklamasına. Ne olduğunu biliyorsunuz. Özellikle açıklamama gerek yok. Kur korumalı mevduat açıklandığından bu yana tabii bir miktar döviz bozuldu. Döviz rezervlerinin, döviz mevduatlarında azalma oldu. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam 15 milyar dolar kadar oldu. Daha çok tüzel kişilerde olmuştu. Yani gerçek kişilerde değil, tüzel kişiler, şirketler paralarını bozmuşlardı. Çünkü vergi avantajı sağlanmıştı. Bir miktar da özel kişiler de bozdular. Ama daha ziyade Türk lirası mevduatlarda böyle bir kur korumalı mevduata doğru bir teveccüh oldu. Ve iddia o ki Türk lirası mevduatlar toplam mevduatların %32'sine kadar düşmüştü. Bu kur korumalı mevduatla beraber %42'ye çıktı. Ama kur korumalı mevduatı bir döviz mevduatı olarak saydığınız zaman, yani 600 milyar TL kadar oldu, TL'ye kadar ulaştığı söyleniyor. O zaman bu oranda önemli bir değişiklik yok demek oluyor. Yani demek ki Türkiye'de döviz mevduatları halen oranını koruyor. O da %68 civarında. Türkiye'nin 6,2 trilyon kadar mevduatı var. Bunun 2,6 trilyonu Türk lirası 3,6 trilyonda döviz mevduatlarından oluşuyor. Ama bu 2,6 trilyonun 600 milyarı kur korumalı mevduat olduğuna göre aslında 2 trilyon orada var. Onu da bu tarafa koyarsanız 4,2 trilyonluk, yani %68'lik bir oranda Türkiye'nin döviz ve dövize endeksli mevduatı var. Şimdi bu kur korumalı mevduatın olağanüstü bir adaletsizlik ve yarattığını ve kamuya olağanüstü bir yük yüklediğini ve bu iki önemli dezavantajı olduğunun altını çizelim. Bir, ödenecek faizi devlet kesesinden vergileriyle ödüyor. İki, devletin kasasından ödeniyor ve bu tasarruf sahibine bir para akıtıyor ve tasarruf sahibinin dövizden daha fazla, yani döviz mevduatı olandan daha fazla bir servete kavuşma olanağı yaratılmış oluyor. Hem dövizde olanlar daha zenginleşmiş oluyorlar. Daha doğrusu kur korumalı mevduata girenler dövizde parası olanlara göre daha da zenginleşmiş oluyorlar. Daha da varlıklı hale geliyorlar. Hem de devletin üzerine olağanüstü büyük yükleniyor. Şimdi bunu anlamak mümkün değil tabii. Bu mantıksız bir sistem. Bu sistemden Türkiye'nin kurtulması gerekiyor. Size bunu açıklamak istiyorum. Bu son derece önemli konuyu gerçekten açıklamak istiyorum çünkü son derece sıkıntılı. Şimdi dört dönemli basitleştirme olsun diye iki tane senaryo düzenleyeceğiz. İki senaryonun da farklı konjonktürü olacak ama benzer bir özelliği. Dört mevsimlik, dört mevsime özelleştirilmiş. Neden dört mevsim? İşte kur korumalı mevduat minimum 3 aylık olabiliyor. Dört mevsimlik bir senaryo düşünelim. Birinci dönemde %15 devalüasyon olsun. Fakat sonra kur toparlasın. %15 yeniden revalüasyon olsun. Yani sonuçta 6 ayın sonunda devalüasyon olmamış, kur aynı yere gelmiş olsun. Fakat sonradan yeniden bir devalüasyon olsun. %15'lik. Ve tekrardan bir revalüasyon olsun. Ve yılın sonuna geldiğimizde, yani diyelim 15 liradan başlamış veya 14,5 liradan başlamış döviz kuru yılın sonunda iki tane böyle dalgalanma yaparak yine aynı yere 14 lira, buçuk liraya veya 15 liraya gelmiş olsun. Tamam, basit bir hesap. Yani kur neredeyse aynı yere gelecek sonunda. Şimdi birinci devalüasyonun olduğu yerde %15 devalüasyon olacak, %15 cebine atacak. Çünkü devalüasyon faizden fazla, onun cebine atacak devlet kasasından vergilerle topladığı, asgari ücretlinin vergisinden aldığı parayı götürüp tasarruf sahibine, büyük tasarruf sahibine al sana hayırlı uğurlu olsun, ben bunu vatandaştan KDV olarak toparladım. Mesela çocuk bezinden %8 alıyorum hala. İşte o %8'i bebelerin alt bezlerinden aldığım %8'i al sana tasarruftan geliri diye, getiri diye verecek. Tabii büyük bir adaletsizlik ama iş bunda kalmıyor. %15'i aldı. Ertesi dönemde para, Türk parası değer kazandı ve döviz aşağı gitti. Bu durumda ne olacak? Kur korumalı mevduattaki olan kişi %14'ün dörtte birini, yani hemen hemen ki minimum bir faizden hesaplıyorum. %3.75'lik bir faizi veya %3,5'luk bir faizi cebine atacak. Yani çünkü 14'ün yarısı 7, 7'nin yarısı 3,5, 3,5 dörtte biri kadar alıyor. 3 aylık mevduat yaptığı için %3,5'u cebine koyacak. Güzel. Yani önce bir %15 aldı, sonra %3,5 aldı. 6 aylık. Sonra ne olacak? Sonra %15 yine devalüasyon olacak. %15 yine cebine atacak. Bundan sonra son dönemde, yani diyelim ki Ekim, Kasım, Aralık aylarında kur yeniden yani Türk lirası değer kazandı ve kur yeniden aşağı doğru gitti. Sonunda 15 liraya düştü. Ne oluyor? İki defa %15 alıyor devalüasyondan dolayı. İki defa da %3,5 alıyor. Şimdi kur aynı yerde fakat siz %7 faiz almışsınız. Minimum, belki %7'den de biraz daha fazla. Çünkü 3,5 artı 3,5 gidecek. Mürekkep gidecek. Unutmayın. Hatta ve hatta şunu da söyleyeyim. %15'lerde mürekkebe girdiği için bayağı bir servet sahibi haline gelecek. Yani belki de %10'a yakın bir gelir elde etmiş olacak tasarruf sahibi. Peki döviz tevdiat hesabı sahibinin durumu ne? O da işte %0,5, bir falan bir faiz alıyor bankadan aldıysa. O aynı yerde. Döviz tevdiat hesabından daha fazla bir getiriye kavuşuyor. Kur aynı yerde kaldı fakat dalgalandığı takdirde. Ve bunu da devletin kasasından hazine tasarruf sahibine ödüyor. Adaletsizliğe bakın. Hazine soyuluyor. Olağanüstü bir kar getiri elde ediyor tasarruf sahibi. Ve bankalar da bunu ceplerinden ödemiyorlar. Bankaların durumu vallahi çok kıyak. Ha, düşünebiliyor musunuz? Banka faiz ödemiyor ama mevduat topluyor. Böyle bir durum düşünün. Çok düşük bir faiz ödüyor ama olağanüstü bir mevduat topluyor. Bankalar müthiş karlı, tasarrufçu müthiş karlı, vergi ödeyen dar gelirli vatandaş ise çok zararlı ve bunun ismi de süper bir aygıt. Şimdi bakınız, ikinci senaryoyu yapalım. O biraz daha karışık olacak ama o da bize durumu çok iyi gösterecek. Şimdi şöyle düşünelim. Kur %15 devalüasyon olsun.
Sonra %5 revalüasyon olsun. Bu sefer aynı oranlarda toparlaması, yani sonuçta bir devalüasyon oluyor yapacağız. Yani birinci dönemde %15, ikinci dönemde aksi %5 değer kazanıyor. İkinci dönemde yine %15 değer kaybediyor. Sonra %5 değer kazanıyor. Böyle bir sistemden gidelim. Yani sonunda iki defa, yani bir %15 değer kaybedecek, 5 geri alacak, %10 devalüasyon. Sonra %15 değer kaybedecek. Sonra bir de %5 geri gelecek. Yani toplamda %20 kadar bir, üç aşağı kabalama söylersem %20 kadar bir devalüasyonun olduğunu, fakat bunun yıl boyunca böyle dümdüz bir çizgi değil, dalgalanarak gittiğini hesaplarsak, orada da şöyle bir şey oluyor. Ben hesapladım, kısa keseceğim. Para bu yöntemle, yani önce bir %15 alacak biliyorsunuz. Sonra para değer kazanırken, %5 değer kazanırken gidecek, bu sefer faizini alacak. O da işte %3,5 kadar demiştim. Onu alacak. Sonra yine bir %15 kaybedecek. Sonra yine bir %3,5 alacak. Şimdi böyle bir durumda da para, yani diyelim ki 15 bin lirası olan bir insanın ertesi yılın sonunda ulaştığı para 19 lira, daha doğrusu şöyle söyleyelim, 15 bin dolarlık bir servet 19.830 dolar haline geliyor. Yani bayağı ciddi bir, tam ifade edemedim. Şöyle söyleyeyim, %18 dövize karşı paranız değer kazanmış oluyor. En doğru ifade o. Yani şimdi burada rakamlar biraz karışık. Döviz bazında %18 faiz alıyorsunuz. Eğer dövizde kalırsanız alacağınız faiz işte %1, 1,5 neyse, bankalar ne veriyor şu anda bilmiyorum döviz tevdiat hesaplarına. Türk lirasında kalırsanız, sadece Türk lirasında kalırsanız alacağınız faiz işte %15 falan. Fakat dövizde kalırsanız %18 döviz bazında, bakın bunun özellikle altını çiziyorum, döviz bazında para kazanıyorsunuz. Olağanüstü değil mi? Yani böyle bir faiz dünyanın hiçbir yerinde yok. Olağanüstü güzel bir para. Şimdi bunun kaldırılması, bunun sürdürülmesi mümkün değil. Şöyle bir senaryo da yaptım, onu da söyleyeyim. Eğer ki %1, üçüncü senaryoyu daha düşünelim. %10 devalüasyon oluyor, %10 revalüasyon oluyor, %10 devalüasyon oluyor, %10 revalüasyon oluyor. Yani sonunda yine kur aynı yere geliyor dediğimizde, yani kur 15 lirayken 15 liraya geldiğini düşünürsek şöyle oluyor.
Kazancınız %29,6 oluyor. Yani kur aynı yere tekrar kalırsa, öbüründe devalüasyon vardı bir miktar ikinci senaryomuzda. Çünkü %15 devalüasyon oluyor, %5 revalüasyon oluyordu. %15 devalüasyon oluyordu, %5 revalüasyon oluyordu. Bu tip bir durumda kazancınız %18 civarında oluyordu döviz bazında. Eğer ki kurda bir değişiklik olmazsa sonuç itibariyle, ama bütün bu dalgalanmalar olursa sizin yıl sonuna geldiğinizde paranız yani dolar 15 lirayken 15 lira kalıyor ama sizin paranız 19 lira 6 kuruş kadar bir 19 lira 44 kuruş gibi bir değere ulaşmış oluyor. Şimdi dolayısıyla olağanüstü bir gelir transferini yapıyorsunuz. Kur dalgalandıkça, yani aşağı gittiği zaman faiz alıyorsunuz, yukarı gittiğiniz zaman kur farkı alıyorsunuz. Dalgalandıkça zenginleşiyorsunuz. Dalgalandıkça vatandaşın vergisini alıp bu varlıklı kimselere dağıtıyorsunuz. Tıpkı bu yap işlet devletteki projelere belli inşaat firmalarına vatandaştan topladığınız gelirleri sürekli <laughs> akıttığınız gibi yine bir büyük adaletsizlik sistemini yaratmışlar ve bu sonunda tabii devleti perişan bir duruma düşüreceği için, hazineyi uzun vadede perişan bir duruma düşüreceği için, uzun vadede buna uyanan, bu sisteme uyanan herkes kur korumalı mevduata gireceği için, bütün mevduatlar kur korumalı mevduat haline geleceği için, ülkeyi yöneten insanın her şey kur korumalı mevduata girdi, müthiş bir güven var bize dediği anda Türk ekonomisi de batmış olacaktır. Türkiye'nin finansal sistemi çalışamayacak hale gelecektir. Çünkü hazine kur dalgalanmalarını karşılamaz. Kur dalgalanmalarında bütün kısa vadeli sermaye hareketleri, bırakınız dış ticaret hareketlerini, onlar çok kısa vadede çok hareket etmeyebilir ki ediyorlar. Bütün sermaye hareketleri Türkiye'de kur dalgalanmaları yarattıkça hazinenin de kesesinin delik deşik hale geldiği görülmüş olacaktır. İşte bu tehlikenin altını ben de çizmek istiyorum. Tıpkı Standard & Poor's gibi Türkiye'nin kredi notunun düşmesine neden olan önemli faktörlerden bir tanesi ki medyada yeterince yer almadı, bu kur korumalı mevduat ucubesidir. Bu ucubenin mutlaka bu saatli bombanın bir an önce mutlaka radikal bir biçimde kökten çözülerek temizlenmesi gerekiyor. Kaldı ki Türkiye'de değil dövize endeksli mevduatlar, döviz mevduatları bile Türk finansal sistemi için hiç de sağlıklı bir araç, tasarruf aracı olmadığının altını çizmek gerekiyor. Evet, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ben bu YouTube paylaşımlarını ve Twitter paylaşımlarını yoğunlaştıracağım, giderek artıracağım. Biraz acemilik dönemim oldu. Giderek daha da geliştirmeye çalışıyorum. İzlemeye ve abone olmaya çalışın. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.